Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in innehu hayrun nasirin ve mu'in. Ramazan ayına ait önemli bir mesele de fitre zekatıdır. Fitre zekatı belirli bir malın fıtır bayramı günü fakirlere verilmesidir. Fitre zekatının miktarı insanın eşi ile çocukları gibi geçimini sağlamakla yükümlü olduğu kimseler için kişi başına yaklaşık 3 kilogram yiyecektir. Ve bunun yerine ücret olarak da bu zekatı verebilir ve 30 TL olarak belirlenmiştir. Fitre zekatını vermek yoksul olmayan kimseler için farzdır. Yani maddi durumları iyi olan kimseler için farzdır. Fitre zekatı Fıtır bayramından önce veyahut aynı gün içerisinde öğlen namazından önce verilmelidir. Bu zekatın verilme yerleri mal zekatının verildiği yerlerle de aynıdır. Rivayetler esasına göre fitre zekatını vermek orucun kamil olmasına, kabul olmasına ve o yılda insanın ölümden korunmasına ve mal zekatının tekmil olmasına neden olmaktadır. Ve Kur'an-ı Kerim'in de Allahu Teala buyurduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim ve aqimus salat ve atuz zekat ve verke'u me'er raki'in. Namaz kılın, zekat verin ve rükû edenlerle beraber rükû edin. Ve Kur'an-ı Kerim namazdan önce görüyoruz ki zekatı zikretmiştir. İmam Sadık Aleyhisselam buyurmaktadır ki Peygamber'e selavat namazın kemali olduğu gibi fitre zekatını vermek de orucun kemalidir. Zira her kim oruç tutar ama zekat vermezse ve bunu bilerek yaparsa onun için bir oruç yoktur. Ve yine her kim Peygamber salavatullah'a selavat getirmezse onun içinde bir namaz yoktur.
Allahu Teala namazdan önce zekatı anmış ve şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Kad aflaha men tezekka ve zekeresme rabbihi fesalla. Doğrusu zekat veren ve Rabbinin ismini zikredip anan kurtuluşa ermiştir. Burada da görüyoruz ki zekat vermek insanlar üzerine, yani durumu olan insanlar üzerine farz bir ameldir ve gerçekten insanlar üzerinde önemli etkiler yaratmaktadır. Ve yine Emirül Muminin Hazreti Ali Aleyhisselam buyurmaktadır ki, her kim fitre zekatını verirse Allahu Teala bunun hatırına o kişinin eksikliğini, kaçırdığı mal zekatını tekmil eder, kemal eder. İmam Sadık Aleyhisselam'dan da bir hadis buyurulmuştur ki, her kim orucu güzel bir söz ile veya güzel bir iş ile tamamlarsa Allah onun orucunu kabul eder. Kendisine ey Resulullah'ın oğlu, güzel söz nedir diye sorulduğunda şöyle buyurmuştur. Allah'tan başka ilahın olmadığına tanıklık etmektir. Güzel iş ise fitre zekatı vermektir. Görüyoruz ki fitre zekatı önemli bir konudur. Yüce Allah cümlemize hayırlı mal, hayırlı rızıklar nasip etsin inşallah. Tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları ise gerçekten oruç tutan, gerçekten namaz kılan, gerçekten ibadet edenlerin ibadet ve itaatlerinden karar kılsın inşallah. Sadakallahul aliyyül azim.